The size of your fist, the human heart is the most important muscle in the body. It can beat more than 100,000 times a day, pumping about 2,000 gallons of blood.
Merhaba, ben Kerem Erağan. Önce beni evinize konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Siz Ayşe Hanım, birkaç dakikanızı rica edeceğim. Hatice Hanım, yemek yapmaya biraz ara verirseniz ve siz Emine Hanım birazcık temizliğe ara verirseniz, 5 dakikanızı bize ayırırsanız çok sevineceğiz. Bize ayıracağınız 5 dakikayla hayat kaliteniz, sağlıklı yaşam kaliteniz biraz değişecek. Yani olumlu yönde değişecek. Belki çok daha iyi olacak. Çünkü sağlıklı yaşam hem sizin ömrünüzü uzatacak hem de hastalıklardan vesaire kötülüklerden korunmuş olacaksınız. Emine Hanım, haftada en az 2 defa misafir ağırladığınızı düşünüyoruz. Bu demektir ki haftada 3 defa temizlik yapıyorsunuz. Her temizliğinizden sonra eminim ki birçok tarafınız ağrıyordur, sızlıyordur. Akşam oturduğunuz zaman bir yerlerinizde ağrılar, sızılar, belki yorgunluklar, belki gecede kabus görüyor olabilirsiniz. Günlük ev temizliğinizde kullandığınız birçok ürün, başta elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, mikrodalga fırın, mutfak robotu, çay makinesi gibi elektrikli aletler hayatınızda çok ciddi anlamda negatif enerji yüklerler size. Çünkü statik elektrik üretirler bunlar. Bunlardan kurtulmanın elbette ki bir yolu vardır. Akşama kadar kullandığınız bu elektrikli aletler size çok ciddi bir radyasyon yüklemesi yapıyor. Dolayısıyla hayatınızda kalitesiz bir yaşam, negatif enerji yüklenmiş oluyorsunuz. Bunlardan kurtulmanın çok önemli bir yolu var. Kurtulmak aslında çok kolay. BioPower MY İXİR diye bir ürün duydunuz mu? O zaman ben şimdi size söylüyorum. Bakalım dünyaca ünlü Japon bilim adamımız, özellikle nanoteknoloji uzmanı Chayuko Daiki nanoteknoloji hakkında ne diyor?
私の研究室では、膜タンパク質、細胞 表面に発現している膜タンパ ク質をターゲ ットとした、創薬 研究を行って、具体的には
Nanoteknoloji, milimetrenin milyonda biri ufaklıkta aygıtların üretilmesi ve kullanılmasını amaçlayan bir alandır. Uygun atomları ya da molekülleri doğru biçimde bir araya getirerek istenen yapıyı oluşturmaya yarar.
欧米で 有名な遺伝病である嚢胞 性線維腫。
Üretilmek istenen madde atomlarından başlayarak yapılır.
BioPower MY İXİR kolye şimdi hemen arayanlar için 149 lira. Eğer ikisini bir arada almak isterseniz 199 lira. Bence kaçırmayın, hemen arayın. Dünyada ve Türkiye'de birçok ünlünün kullandığı BioPower MY İXİR mucizesi 399 lira yerine 149 lira.
Hatice Hanım, siz çalışan bir hanımsınız. Allah ayırmasın, dünya tatlısı bir çocuğunuz var. Ve siz bu çocuğunuza sürekli bir hediyeler alıyorsunuz. Aldığınız hediyelerin içinde bilgisayarlar, tablet PC'ler, oyuncak arabalar, uzaktan kumandalı arabalar, pilli bebekler, buna benzer elektrikli bir takım oyuncaklar alıyorsunuz. Tabi bir şeyi de unutmamak lazım. Hayatımızın içinde olan baz istasyonlarımız var. Buna benzer birçok radyasyon kaynağı var. Peki çocuğunuzun bu radyasyon kaynaklarından ve bu oyuncaklardan yüklenmiş olduğu radyasyonu hiç biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. O zaman size şimdi bir önerim var. Türkiye'de ilk defa BioPower MY İXİR ürününü size öneriyorum. Bir deneyin. Çocuğunuz çok mutlu olacak, daha sağlıklı yaşayacak. Türkiye'de sağlık alanında birçok araştırma yapan sağlık uzmanı Kemal Abdullahoğlu, BioPower MY İXİR kolyesini araştırdı ve onayladı. Bakalım Kemal Abdullahoğlu kolyemiz hakkında ne düşünüyor?
Dünya Sağlık Enstitüsü verilerine göre Türkiye'de en çok gözlenen hastalıklar kanser dışında 5 ana başlıkta toplanıyor. Şeker, kolesterol, kansızlık, tansiyon, stres, uykusuzluk, obezite, sağlıksız beslenme, siyatik, bel fıtığı. Biz halk sağlığı uzmanları hastalıkları yakın takibe alırız. Daha hastalıklar kapımızı çalmadan koruma önlemlerini araştırırız. İnsanlığın uzun ömürlü olması için araç ve materyalleri insanlığın hizmetine sunmaya çalışırız. Birçok hastalığın en önemli sebebi stres ve yanlış beslenmeye bağlı yaşam tarzıdır. Biz BioPower için şu hastalıkları iyileştirir demiyoruz. Fakat birçok hastalığın gerçek sebebi olan stresten ve radyasyondan artık korunmamız gerekir diyoruz. BioPower kolye ile radyasyon yayan cihazlardan korunabilir, dengenizi, vücut direncinizi arttırabilirsiniz.
Yılbaşı için hediye aramanıza gerek yok. İki kolye birden yılbaşına özel 199 lira. Bitmedi. Kargo da bizden. Bence bu fırsatı hiç kaçırmayın. Dünyada ve Türkiye'de birçok ünlünün kullandığı BioPower MY İXİR mucizesi 399 lira yerine 149 lira. Benim bir şeyim yok deme güzel kız. Sen, evet sen. Bugün çok sağlıklısın, çok güzelsin. Umarım yarın da öyle olacaksın. Ama benim yaşıma geldiğinde ne olacaksın? Bunun için sağlıklı yaşaman, kaliteli yaşaman, radyasyondan uzak kalman, spor yapman, iyi beslenmen lazım. Fakat radyasyondan hayatımızda o kadar çok etkileniyoruz ki cep telefonları, baz istasyonlar, bilgisayarlar. Peki bunlardan uzak kalmanın yolu nedir?
İşte sana bunlardan uzak kalmanın yolunu söyleyeceğim. Her şey bir vesile. Aynı bu film gibi. Bugün siz gençlerin elinden cep telefonu hiç düşmüyor. Sürekli Facebook, Twitter veya diğer sosyal paylaşım sitelerinde arkadaşlarınızla chatleşiyorsunuz. Görüyoruz. Ama biliyor musunuz gençler, bir cep telefonu ne kadar radyasyon yayıyor? Hanginiz istersiniz radyasyona maruz kalmayı? Ya da hanginiz istersiniz sağlıksız yaşamayı? Bütün bunların dışında BioPower MY İXİR kolye aynı zamanda çok şık bir kolye. Babaannelerimiz, anneannelerimiz bize aman yavrum nazara dikkat et derlerdi. Peki ya bugün? İzleyelim.
Babaannem bana güzel torunum pek de güzelsin, nazarlara gelirsin der. Sonra düşündüm de eskilerin nazar dediği şey aslında günümüzde negatif enerjiymiş. Korunmak için mükemmel bir takı. MY İXİR BİO POWER. Ben çok sevdim.
Yılbaşı için hediye aramanıza gerek yok. İki kolye birden yılbaşına özel 199 lira. Bitmedi. Kargo da bizden. Bence bu fırsatı hiç kaçırmayın. Dünyada ve Türkiye'de birçok ünlünün kullandığı BioPower MY İXİR mucizesi 399 lira yerine 149 lira. Gördünüz mü? Her şey bir vesile dedik size. Ve sizi BioPower MY İXİR kolye ile tanıştırdık. Her gün elimizden düşürmediğimiz, hatta başucumuzda tuttuğumuz o cep telefonunun ne kadar radyasyon yaydığını biliyor musunuz? Bilemezsiniz tabii. Bunu size anlatması için yardımcı doçent doktor Eray Ucuzal'dan yardım istedik. Bakın bize neler gösterdi.
Şu an elimde görmüş olduğunuz cihaz elektromanyetik alan ve radyasyon değerlerini, radyoaktiviteyi ölçen bir cihaz. Beraber bir test gerçekleştirelim. Cep telefonunun üzerimizdeki elektromanyetik alan etkisini hep beraber görelim. Evet, şu an arkadaşlarımız arıyorlar bizi. Evet, şu an ekranda görüntülendiği gibi değerler yükselmekte. Bu elektromanyetik alan vücudumuzu tamamen olumsuz etkilemekte. BioPower MY İXİR kolyemizi cihazımıza yaklaştırıyoruz ve değerlerin düştüğünü direkt olarak gözlemleyebiliyoruz. Şimdi daha önce BioPower MY İXİR kolye kullanmamış bir arkadaşımızın üzerinde direnç testimizi yapacağız. Şu an arkadaşımızın kilosu 53 kilo. Ayaklarımızı birleştirelim. Ben size bir kuvvet uygulayacağım. Bu kuvvete karşı bana direnç göstermenizi rica ediyorum sizden. Evet, şu an ben kuvvetimizi uyguluyorum. Evet, 65 kiloda yıkılıyor arkadaşımız. Şimdi kolyemizi taktıktan sonra vücut üzerindeki değişimi göreceğiz, izlemleyeceğiz beraber. Evet, kolyemizi takıyoruz. Kolyemizi taktığımız andan itibaren vücuttaki değişimleri hissetmeye başlıyor arkadaşımız. Tene temas etmesi gerekmekte. Şimdi tekrar testimizi uygulayacağız. Bana karşı direnç göstermenizi rica ediyorum.
Evet, şu an 82, 83, 85, 85 kiloları görebiliyoruz. BioPower MY İXİR kolyenin etkisini direkt olarak vücudun direncindeki artışında bu özelliğini görmüş olduk arkadaşımız üzerinde. Bir testimiz olan esneklik testini arkadaşımızın üzerinde uygulayacağız. Sonrasında kolumuzu ileri doğru uzatarak esnemeye çalışalım. Ne kadar esneyebileceğiz? Evet, kendimizi zorluyoruz, zorluyoruz. Şöyle rica ediyorum, tutun lütfen. Evet, tekrar aynı şekilde esnetelim kendimizi. Evet, zorlayalım kendimizi. Nereye kadar gideceğiz? Zorlayalım, zorlayalım, zorlayalım. Evet, BioPower MY İXİR kolyenin bir başka özelliğini daha görmüş olduk sizlerle.
BioPower MY İXİR kolye şimdi hemen arayanlar için 149 lira. Dünyada ve Türkiye'de birçok ünlünün kullandığı BioPower MY İXİR mucizesi 399 lira yerine 149 lira. Evet, siz beyler. Şimdiye kadar hanımların günlük hayat içinde yaşadıkları ve maruz kaldıkları birçok problemleri size anlatmaya ve göstermeye çalıştık. Tabii laf aramızda ben de erkek olduğum için bazı şeyleri bilmeyebiliyoruz ya da anlayamayabiliyoruz. Ama biliyor musunuz ki hanımların özel günlerinin, erken menopozun en büyük sebeplerinden birinin stres ve radyasyon olduğunu biliyor muydunuz? Şimdi içinizden sakın aman bunlar hanımların problemi bize ne diye geçirmeyin beyler. Çünkü bunlar bizim de problemimiz. Biliyorsunuz radyasyon ve negatif enerji direkt bizim hayatımızda etkiliyor. Prostat, erken boşalma, isteksizlik, andropoz, bütün bunlar aslında stres ve radyasyon ve negatif enerjiden doğuyor. BioPower MY İXİR kolyenin en büyük avantajı performansınızı arttırması. BioPower MY İXİR kolye şimdi hemen arayanlar için 149 lira. Ha bu arada beyler, sakın BioPower MY İXİR kolyeden iki tane birden alıp ikisini de takmayın. Maazallah. Sonra sizi durdurmak zor olabilir. Dilerseniz diğerini eşinize, nişanlınıza, sevgilinize hediye edin. Bu performanstan o da faydalansın. Baylar bayanlar, alanında bir marka olan osteopat ve fizyoterapist İbrahim Mayda bu tür rahatsızlıklar için BioPower MY İXİR kolyeyi öneriyor.
Ben osteopat ve fizyoterapist İbrahim Mayda. Derdinize derman bulmak için son zamanlarda ekranlarda izlediğiniz, tanımadığınız, bilmediğiniz ot türevlerinden meydana gelen, Sağlık Bakanlığı'nca onaylanmamış ve eczanelerde satılması yasak ilaçlara artık son verin. Şimdi size hiçbir yan etkisi olmayan BioPower kolyeyi tanıtmak istiyorum.
Bana ve birçok uzmana göre denge insan fizyolojisi en önemli unsurdur. BioPower. Bu kolye ile dengeli bir yaşama merhaba diyebilirsiniz. Asrın mucizesi BioPower kolyeyi size tavsiye ediyorum. BioPower kolyeyi kullanan kişiler vücutlarındaki negatif enerjiden, ağrıdan, uykusuzluktan, yorgunluktan, kemik erimelerinden, beslemeden doğan sindirim bozukluklarından korunabilirler.
Dünyada ve Türkiye'de birçok ünlünün kullandığı BioPower MY İXİR mucizesi 399 lira yerine 149 lira. Gördüğünüz gibi İbrahim Hoca böyle diyor. BioPower MY İXİR kolyenin normal mağaza satış fiyatı 399 lira. Ancak biz size BioPower MY İXİR kolyeni bu filme özel olarak 149 liraya veriyoruz. Dünyada ve Türkiye'de birçok ünlünün kullandığı BioPower MY İXİR mucizesi 399 lira yerine 149 lira. Hayatımda ilk defa bir reklam filminde sizlerle buluştum. Ben inandım ve BioPower MY İXİR kolyeyi kullandıktan sonra hayatım değişti. Yaşam kalitem arttı. 6 kilo verdim. Şu andaki halim kilo vermiş halim. Daha da vereceğim. Spora başladım. Artık sabahları sağlıklı uyandığımı hissediyorum. İnanmayacaksınız ama performansım da arttı zannediyorum. Spor dedim de aklıma geldi. Öğrencilerinin çoğu Alman olan Almanya'nın en büyük güvenlik okulunun sahibi bir Türk kardeşimiz. Bu kardeşimize BioPower MY İXİR kolyeyi kullandıktan sonra hayatındaki değişiklikleri, neler hissettiğini, neler yaşadığını bize anlatır mısın dedik. Ama Almanca anlat dedik. İzleyelim.
Seit ich BioPower MY İXİR benutze, habe ich mehr Kraft und Power und empfehle es meinen ganzen Schülern.
Bu yaştan sonra spora başladım. Umarım yakın zamanda benim de böyle bir vücudum olur. Ama doktorlar bana ağır spor yapmayı yasakladılar. Çünkü benim hipertansiyonum var. 2 ay önce ben de yogaya başladım. Yogaya başladığım zaman Şentürk Hoca ile tanıştım. Bu arada Şentürk Hoca benimle aynı yaşta. Baktım ki Şentürk Hoca BioPower MY İXİR kolye kullanıyor. Ben de kullanmaya başladım. 2 aydır kullanıyorum. Radyasyondan ve negatif enerjiden kendimi arınmış hissediyorum. Hayatım daha güzel. Neden bilmiyorum ama BioPower MY İXİR'den olduğunu zannediyorum.
Ben Şentürk Kuş, 5 yıldır yoga eğitmenliği yapmaktayım. BioPower MY İXİR ile tanıştıktan sonra meditasyon sırasında daha kolay yoğunlaşıp daha verimli sonuçlar elde ediyorum. Hem iş hayatımda hem özel hayatımda başarı çıtasını daha yukarı taşıdım. Bu ürünü sadece öğrencilerime değil herkese tavsiye ederim.